Ben beş yaşından beri namaz kılarım. Babam da buranın imamıydı. Yataktan kaldırırdı beni. Sabah namazına götürürdü. Yasin-i Şerif okurdu babam. Ben onu ezberledim. Namaz kıldırırdı. Taha suresini okurdu. Onu da ezberledim. Ve Hazretin takım sesine gelip abdest alıp yana gittiğini, tesbihat çektiğini şahidim. Beş yaşında şahidim. Babam zikirlere katılırdı. Ben katılamıyorum. Mana zikir yapıyor, cami coşuyor. Babam da boşta. Bir gün babam camiye giriyor ki mihraptan geri dolanmış otuz yedi kişi adam var. Hep sargı fesli. Beyaz Bestam'dan tanıyor. Gel diyor, hepsini el öpüyor. Bu oğlum bunları tanıyor musun? Diyor. Bu Ebu Bekir Sıddık, bu Selman-ı Farisi, bu Muhammed bin Kasım, Cafer Sadık. Nakşi tarikatının otuz yedi halkasını tamamen söylüyor. Cemaatimiz diyor, bu türbedarı da içimize katalım mı? Katalım diyorlar ve katılım bir daha geliyor. Ondan sonra babam tarikata geçiyor. Nakşi tarikatına.
Bunu mana aleminde yaşıyor değil mi hocam?
Mana aleminde, mana aleminde.